Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şey başka bir kişiye aşık olmuş kadın bir de erkek. Onu yapacağız şimdi. Özür dilerim ama az önce bir şey olmuştu. Ama yine de görebiliyorsunuz değil mi? Ay nereye doğru geçtim? Oy. Em. <laughs> İyi akşamlar. Arkadaşlar benim elim büyük olduğu için yanlış şeyi alıyor. Arkadaşlar benim elim büyük olduğu için böyle çıkıyor. Ve arkadaşlar çok üzgünüm. Vallahi arkadaşlar çok üzgünüm. Arkadaşlar çok üzgünüm. Ama pek olmuyor. Arkadaşlar pek üzgünüm. Olmuyor. Neyse boş ver. <laughs> Ben artık gideyim artık. Güneş olduğu için böyle gözüküyor arkadaşlar. Özür dilerim. Aha. Yine karımla birlikte görüşeceğim. Az önce çekmemiştim ama özür dilerim. Ay bebeğimiz de çok tatlış değil mi? Ay.
iPhone olduğu için böyle olmuyor arkadaşlar. Aman boş ver. Evet ya, çok tatlış. Papa. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar durun. Artık sonuna doğru geleceğiz birazdan. Bu ne ya? Anne ne oldu? Aa, bir tane erkek amca. Aa, amcamız bu. Amcamız da neden evlenmiyor? Babam başkasıyla evli. Hey. Çocuklar. Ee, Lina, ne yapıyorsun? İyiyim sen? Ben de iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ee, fotoğraf çekiyordum. Ay, kapıyı açtım arkadaşlar, özür dilerim.